Ramazan boyunca az öğün sayısı ve kısıtlı yeme süresinin ardından normal besine geçişte sindirim problemlerinin yaşanabileceğini belirten beslenme ve diyet uzmanı Kübra Tekay, bayramda yeterli ve dengeli beslenme ilkelerini unutmamamız gerekiyor dedi. Beslenme ve diyet uzmanı Kübra Tekay, Ramazan ayı sonrası sağlıklı beslenme konusunda bilgilendirmelerde bulundu.
Ve kısıtlı yeme süresinin ardından normal besine geçişte sindirim problemleri yaşanabilir. Bayramda evde hazırladığımız ve ikram edilen yüksek enerjili çikolatalar, börekler, kekler kan şekerini hızlı yükselten enerji içece-, enerji içeriği yüksek gıdalardır. Birden bu besinleri tüketmek hem sindirim sistemi problemlerine, hem dengesiz kan şekerine, hem de hipertansif bireylerde özellikle tansiyon dalgalanmalarına neden olabilir. Bu sebeple bayramda da yeterli ve dengeli beslenme ilkelerini unutmamamız gerekiyor.
Bayramda beslenme konusuna dikkat çeken diyet uzmanı Tekay, hipertansif bireyler, kronik böbrek ya da kardiyovasküler hastalığı olanlarınsa bayramdan dolayı beslenmelerini bozmamalarını, normal diyetlerine devam etmelerini önerdi.
Bu sebeple kahvaltıda bal, reçel, pekmez gibi ürünlerin tüketilmesini istemiyoruz. Domates, salatalık, yeşil biber, kırmızı biber ve yeşil yapraklı sebzeler ise hem tabağımızın hem de masamızın en çok yer tutan kısmı olmalı. Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği, e, günlük tatlı, basit şeker tüketimini göz önüne bulundurduğumuzda yaklaşık iki bin kalori alan bir bireyin iki yüz kalorisinin maksimum, e, şekerden gelmesini öneriyoruz. Bu da günlük olarak bir, e, porsiyon sütlaç, aşure ya da bir porsiyon puding ya da bir porsiyon dondurma şeklinde, e, söylenebilir. Tabii ki baklava yemeyecek miyiz? Üç günlük bayram döneminde bir iki sefer baklava yenebilir. Bu süreçte diyabeti olan, hipertansif bireyler, kronik böbrek hastalığı olan ya da kardiyovasküler hastalığı olan bireylerin ise bayramdan dolayı beslenmelerini bozmamaları, normal diyetlerine devam etmeleri önerilmekte.